Arkadaşlar, Miele şarjlı süpürgenin filtresini nasıl sökülür onu göstereceğim şimdi size. Şimdi şu kapağı sol tarafa doğru çeviriyoruz. Çevirdik. Sonra sağ tarafa doğru sertçe biraz böyle bastırmanız gerekiyor. Bastırınca zaten tık diye çıkıyor böyle. Gördüğünüz gibi tozlar bir sürü var içinde. Bunu temizlerken böyle şöyle şurasını tutup sol tarafa doğru yapınca zaten içindekileri atıyor. Böyle. Kürdanla da şöyle aralarını fazla bastırmadan şöyle temizliyoruz. Güzelce. Ne kadar çok kum dolmuş. Resmen içinde çamur dolmuş ya.